İşte mesela sallıyorum United Arab Emirates'e sattığımız zaman şunu söylüyoruz. Saat farkı yok. İsterseniz işte cuma tatilse sizde tamam, bizimkiler de cuma tatil yapar. Pazar çalışmak istiyorsanız bizim freelancerımız buna da okey. Hani biraz kültür yakınlığı da var.
Peki şeyi soracağım. Bu işi Türkiye'de yapmayı tercih etmişsiniz ya, başlangıç olarak bu olabilir. Onu bilmiyorum. Henüz o tarafa gelmedik ama bu işi Türkiye'de yapmayı tercih ettiniz ekip olarak. Bu iş Bionluk gibi herkesi içermediği için de yine niş bir pazar.
Evet.
Bu işi burada yaparken ölçeklenmek hakikaten mümkün mü?
Yani oradaki okyanus sebebiyle bence mümkün. Ama işte doların işin içine girdiği dünyada ölçeklenmek, evet burada X ölçeklenebilirsen sen yurt dışından müşteriyi buradaki freelancerla bağlamayı başardığından 10x ölçeklenebiliyorsun.
Hiç var mı böyle bir senaryo?
Var. Artık yurt dışından müşterilerimiz olmaya başladı ve buradaki freelancerlarla çalışmaları noktasında çok memnunlar.
Tamam.
Bunu pazarlıyoruz zaten artık. Yani şunu söylüyoruz. Türkiye'deki iyi yetenekteki insanlar bizde var. İşte kreatifler de var, yazılımcılar da var. Çoğunlukla kreatif bu arada bizim içeridekiler. Ve